Videoma geçmeden önce Volkan ve Asya tekrar bir araya gelsin diyorsanız videoyu beğenelim ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Aldatılan bir kadın ve onun intikam planı çerçevesinde ilerleyen olay örgüsünde işler bir anda kontrolden çıkar. Ali anne ve babasını arasında kalır. İkili birbirine zarar vermek isterken aslında onlarını kaybettiklerini göremezler. Derin kızını da alır Volkanı terk eder. Volkan bir anda beş parası bir şekilde kendisini kapının önünde bulur. Derin babası Haluk'un kuruması altına girer. Yaşadığı travma sonrasında Volkan Asya Ali ile tehdit eder. Asya her şeyin yoluna girdiğini düşündüğü sırada Volkan Ali kaçırır. Final bölümünde Ali anne ve babasını terk ederek kendi yoluna gider. Sadakatsiz gibi büyük bir yapım ile ilk kez bir dizide yer alan Emir Tarık Tekin diziye yakında veda edecek. Şevval Sam'ın oğlu olan Emir Tarık Tekin dizide Selçuk karakterine hayat vermişti. Kendisinden çok zıt bir karaktere başarılı hayat verdi. Tekin büyük takdir topladı. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.